Beşiktaş kötü gittiği zaman burada oturuşumuz bile değişiyor başkan.
E ben tabii ya, ben ya seyrettiğim zaman e, e, hele senin çok suratından belli oluyor hocam.
Hakikaten yani burada oturuşumuz bile değişiyor yani. Ee, Yani sinirleniyorsun.
Yani ben
Maç seyrederken sinirleniyorsun ama atana kadar vakit geçiriyoruz zaten.
ben de mağlup oldum mesela şeyde, yani yöneticiliğimizde de şimdiki durumda da yani mağlup olduğumuzun ertesi günü vallahi evden çıkasım gelmiyor ya. Yani
Yine şimdi siz az önce ilk bölümde konuştuk. Tekrar aynı konu gibi gelecek belki ama kendi adınıza bir söylüyorsunuz. Mali açıdan Beşiktaş'ın zor bir süreç bekliyor. Ama bir yandan da kendi başardığınız işler var. Yani çıtayı çok yukarı koydunuz Sayın Başkan. Neyi demek istiyorum? yirmi yedi yaşında Quaresma'yı siz buraya getirdiniz. Dünyanın yirmi altı ya da tabii.
yirmi altı, yirmi altı yirmi yediye gelmemişti, evet.
Yani çok genç, en iyi dönemlerinden birinde Quaresma'yı getirmiş oldunuz. Şimdi haliyle sizden beklenti yüksek. Mesela ara transfer dönemi belki artık gerçekleşir mi bilmem ama Mayıs ayı için <coughs> yine böyle Rafa Silva tarzı, Quaresma gibi yok.
E tabii. E, yok, öyle bir öyle bir planımız yok. Öyle bir planımız yok. Bu e, önümüzdeki altı ay bu yapılanmayı tamamlayacağız. Önümüzdeki sene de elimizdeki mevcut kadro e, hani ne kadarı e, dışarı çıkacak, kaç kişi çıkacak? Halihazırda e, işte demin de söylediğim gibi diğer takımlarda kiralık oynayan futbolcular var. Hani halihazırda var üç dört tane fazlamız. Tam sayısını şimdi bilmiyorum ama e, ama bu şu önümüzdeki sezon ben şimdiden camiama öyle e, hayal kurdurmayı sevmem. Ha çok ekstrem bir durum olur. E, işte bir problem yaşar. Hani mali açıdan Beşiktaş'a büyük getirmez falan. E, tabii ki o bir işte fırsat transferi dediğimiz bir şey olursa tabii ki olacak. Ama ikinci seneden itibaren e, bambaşka bir Beşiktaş seyredecekler. Onun şimdiden şeyini, e, taahhüdünü verebilirim.
Evet.
Ama
Sayın Başkanım, peki e, e, yine başkan oldunuz. E, transfer dönemi. Fakat bu sefer e, takımdan bazı oyunculara e, teklif gelirse ekonomik durumu da göz önünde bulundurduğunuzda e, bir tasarrufta bulunabilir misiniz?
yani futbolcu tabii ki yani şeyde ya bir kere e, hani futbolda bir talep, bir satın alma talebi geldiğinde eğer elinizdeki teklif gelen futbolcu çok vazgeçilmezse, yani ya bu giderse takım çöker e, mantığı yoksa ben çok e, taleplere geri, eğer fiyatını da bulmuşsa tabii, yani çok iyi bir fiyat bulmuşsa e, o transferlere karşı değilim ki işte zaten istediğimizde o takımı tekrar gençleştirelim.
Gönderebilir misiniz, satabilir misiniz?
Bu yeni yapılanmanın içinde e, tabii ki elimizde e, iyi futbolcularımız da var.
Ama şunu söyleyeyim, işte transferle yıldız sıra, ben hiçbir, her gün ilk, ilk günden beri söylüyorum. Ee, hani otuz dört yaşındaki bir futbolcuya e, otuz milyon euro vermeyeceğim. Onu herkes bilsin.
Peki bu mevcut şartlar, mali şartlar, Rafa Silva, Immobile gibi yıllık ücreti yüksek olan futbolcu sözleşmelerinden çıkmaya zorlayabilir mi Beşiktaş'ı?
Ya iki bin, iki bin yirmi yediye kadar, iki bin yirmi yediye kadar e, Beşiktaş'ın e, işi zor. Hani elindeki futbolcuların yani ve verdikleri kontratların çoğu iki bin yirmi yedide bitiyor. Ya tabii elimizdeki futbolcular da öyle sıradan futbolcular değil. Teklif gelebilecek futbolcular. E, maliyet açısından baktığınız zaman da geçtiğimiz seneyle e, futbol takımının bütçesi, yani maaşları diyeyim, daha futbol takımının maaşları diyeyim, arada otuz beş milyon euro var.
Evet.
Bir evet. aylık maliyeti ne kadar Beşiktaş futbol takımının? Yani bir her ay şu kadar para lazım Beşiktaş'a.
Yani yedi ile on milyon euro arasında değişiyor.
yedi, yedi, yedi buçuk.
Erol abi, sizin sorunuz varsa sizle devam edelim.
Benim, evet, <clears throat> lütfen. <clears throat> Sayın Başkanım, şimdi Beşiktaşlar çok yoruldu. Sizler de tabii ki bu işlerle uğraştığınız için. Artık Beşiktaşlılar vaat dediğiniz gibi sizin de hep bunları söylüyorsunuz. Vaat dinlemek, e, efendim hikaye anlatılmasını, yanlış anlaşılmasın kelimem ama dinlemek istemiyorlar ve gerçekten Beşiktaşlar çok yoruldu. Nasıl yoruldu? Bir kere neticelerden yoruldu, gelinen noktadan yoruldu, e, kongreden kongreye koşmaya yoruldu. Ben hiç hayatımda böyle bir dönem yaşamadığımı söyleyebilirim Beşiktaş'la ilgili en azından. Yani olağanüstü, olağanüstü tabii olağanüstü bir kongreye gidildi.
İki ayda bir hoca değiştirmişiz ya ortalamada hocam. Ha.
Sayın Ahmet Nur Çebi döneminden sonra. E, aradan on bir ay geçti, ikinci bir olağanüstü kongreye gidiliyor. Yani bu, yani bu tam bir kaos. Şimdi benim sorum şu Sayın Başkanım. <clears throat> Şimdi e, Sayın Divan Başkanı ve ekibinin hazırladığı bir rapor var, bir öneri vardı Divan Başkanlığı'nda, toplantısında. O da şuydu. <clears throat> e, tüzüğümüze, <clears throat> çok özür dilerim, tüzüğümüze şu maddeyi koyalım dendi ama tabiri caizse es geçildi. Nedir o madde? Dendi ki seçilecek olan başkan, sizin döneminiz için söylemiyorum, genel olarak yapılması istenen bir şeydi bu.
Yok ben ya anladım ne diyeceğinizi, anladım.
Bilirsiniz tabii ki. E, borçlanma yapıldığı takdirde, yani şu andaki borcun üstüne yüz lira Muratçım borç var, yüz on lira borç yapıldı, on liranın borcu yeni yapan evet taşısın diye böyle bir tüzüğe böyle bir şey konacaktı.
O sorumluluğu taşısın. Evet. Yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Bu, bu geldiği zaman önünüze divan toplantısına bunu onay verir misiniz?
Yüzde yüz katılıyorum. Tabii tabii yani yüzde yüz katılıyorum.
Bu benim için çok önemli bir soru yani Beşiktaşlar için.
Tabii tabii. Yani benim dönemimde de gelse yüzde yüz ki biz zaten e, hani çok ciddi bütçe, hani Prensibimizi hiç bozmadan, e, aldığımız kararları hiç bozmadan bütçeye bağlı olarak bir e, futbol takımı hayal ediyoruz.
Tabii tabii gayet tabii.
Yani o şekilde yönetmeyi e, hayal ediyoruz.
Bu çok önemli.
Şeyimiz o. Başka diğer türlü e, işte günlük, gecelik, haftalık, maç maçtan sonra yapılan protesto, e, işte şimdi evet günü kurtarmak için yapılan transferler maalesef e, bu takımın başına bela olan transferler.
Günü kurtarmak başkanım. Bunu sözünüz olarak alabilir miyim?
Ben daha önceden ben divan başkanımız e, bir yine e, geçtiğimiz hafta şeyin bir yemek davetine bizi davet etti.
Beşiktaşlar adına soruyorum. Biliyorum.
Hüseyin Bey'in de olduğu.
Biliyorum. Biliyorum.
E, orada bahsettiler. Ben hemen ilk daha ben yüzde yüz katılıyorum.
Bahsetti, evet.
E, hani zaten benim istediğim bir şey bu. Yani
Başkanım özür dilerim. Bu aslında sadece Beşiktaş için değil, Türk futbolu için gerekli bir şey diye görüyorum ben.
ya Türk futbolu değil, derneklerin hepsinde böyle olmalı.
Evet.
Yani ben işte on beş senedir Jokey Kulübü'nde bütçe yapıyoruz.
Baş...
Başkanlık yapıyorum. Ee, işte denk bütçe şeyi var bizde, şartı var.
Ha işte.
Yani bir buçuk milyar geçen sene mesela iki bin yirmi üçte bir buçuk milyar dolarlık bütçe yapmışız. E, artı yüz, ya art, iki milyon dolar oynamış. Yani öyle diyeyim sana, binde bir gibi bir şey oynamış.
Evet. Şimdi bir, bir şey daha var bu soruma.
Niye, nasıl e, yapmışız bunu? Sene başında planlamayı yapmışız.
Tabii.
Buraya bunu vereceğiz, buraya bunu yapacağız ve ona da bağlı kalmışız.
Tabii.
Yoksa bizim e, atçılık sektöründe de aynı sıkıntılar olmuyor işte. Aygır almanız lazım, saha yapmanız lazım, işte hipodrom yapmanız lazım ama biz e, işte günlük taleplere göre hareket etmediğiniz için de bütçeniz de hiçbir zaman şaşmıyor.
Olur. Bir sorun var. Şimdi Sayın e, Çebi'nin dünkü bir konuşmasında diyor ki, e, benim dönemim dahil, Sayın Fikret Orman'ın dönemi dahil, Sayın Hasan Arat'ın dönemi dahil araştırma yapılsın. Bu araştırma yapacağına dair söz veren e, ekibe ben oyumu veririm diyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Bu çok önemli bir konu.
Bize oy verecek demektir.
Efendim?
Bize oy verecek.
Bilmiyorum. Siz <laughs> cevap vereceksiniz bana.
Çünkü e, bu taahhüdü e, ilk günde bu olayların, bu kaos ortamının ya bir aydır, bir buçuk aydır yaşadıklarımızı e, ya ben aklımın nerede yani Beşiktaş'ta hatırladığım elli sene diyeyim, yani on yaşımdan beri ben daha, ben siz daha e, tecrübeli ve eskisiniz.
Evet.
Siz yaşadınız mı bilmiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben yaşamadım.
Yani Beşiktaş'ın tarihinde hiçbir, yani şurada telaffuz etmekte bile e, zorlanıyorum.
Ben yaşamadım.
Bazı e, kelimelerin Beşiktaş'ın yanında anılması kadar geçirdiğimiz kötü bir dönem olmadı ya.